Evet. Değerli arkadaşlar, bugün hazırladığımız gliserinli oksalit asit karışımını varroa mücadelesini arılarımıza veriyoruz. Şöyle bir şırıngamız var. Tavsiye ederim, güzel bir şırınga. Bu aslında eczanede de yok, veterinerde de yok ama bir yerden temin ettik. Bir arkadaştan aldık bu şırıngayı.
Arıcı arkadaşlar da muhtemelen vardır. Onlardan temin edebilirsiniz.
Şimdi kovanımızı açıyoruz. Daha önce hazırladığımız fondan kekimizi vermiştik, yemişler. Görüyorsunuz. Arımız 4 çerçeve. Kıştan çıkacak bu arımız. Öyle ümit ediyoruz Allah'ın izniyle. Kenarlarına daha önce karton koymuştuk, nem ve rutubetten korusun diye. Önceki videomuzda vardı zannediyorum. Şimdi gliserinli oksalit asitimizi bu şekilde arıların üzerine kolayca damlatıyoruz. Bunun normal kararı, göz kararı yaptık. 5 cc olacak petek arılarına. Toplamda 25 cc verdik. Tabii bunun bak köpükleri yok. Bunun da köpüğünü, bunun köpüğünü halletmemiz lazım.
Bunun köpüğü yok. Buna köpük koyacağız şimdi.
Yoksa bu şekilde olmaz. Onu da yapalım. Maket bıçağımız. Normal bıçağımız var. Maket bıçağımız burada. Evet. Şimdi zaten bunun burasında bir almamışız. Önce burayı bir alacağız. Evet. Sonra ölçümüzü şöyle 1 milim geniş olacak şekilde, çok değil. Çok geniş olunca bu çap gelmiş biraz sanki. Şuradan ayarlarsak daha kolay olacak gibi bir miktar burada da çaplık var. Ne yapacağız? Bu çapını alacağız bakalım. Şöyle göz hizasında. Tabii ki bir şey olsa daha iyi olacak. El yordamıyla çok da Bunları daha önceden kesip hazırlamak daha kolay oluyor ama biz şimdi bu şekilde yapmış olduk. Biraz şöyle bastırayım ben, arkadan bombesi çıksın. Tamam. Bu bize neyi sağlayacak?
Biraz daha bastıralım buraya.
Bu şekilde hem ön havalandırmalardan hava girmesi engellenmiş oluyor. Şu havalandırmalar da hava akımını engellemiş oluyor. Biraz aşağıda tutarak şu mesafeden koyarak da fondan şeker veya şurup vermek kolay oluyor. Bu şekilde kapatıyoruz. Allah'a emanet ediyoruz. Evet, tamamdır. Yeni peteğimize bakalım. Evet, bu da arımız da gayet güzel. Maşallah, barekallah. Fondan kekimizi yemişler. Şimdi baktığımız zaman arının çok karıştırmaya gerek yok. Bu mevsimde çok arıyı çökmeye gerek yok. Burada yapılması gereken iş ilaçlayıp kapatacağız. Bir de şu sırları tam açılmamışsa, içinde arı mevcudu üzerinde varsa kışlık yiyeceği var demektir. Kasım ayında havalar iyi gidiyor. Arılarımız da gayet güzel. Ama bu arılarımız hani havalar biraz daha böyle iyi giderse sanki bir miktar daha fondan şekere ihtiyacı olacak. Evet. Sakin bir şekilde yapıp kapatıyoruz. Evet Furkan Efendi, bunun da şey yok.
Evet, köpüğümüzü hazırladık. Yerleştiriyoruz.
Bombayı da aşağıya attık mı? Alt taraftan verdik mi?
Köpüğü kırmadan bombayı aşağı attığımız zaman hem kek koyabiliyoruz, hem de buradaki havalandırma deliklerini kapatmış oluyoruz.
Evet, bu işlem de tamam. Taşını da koyalım şöyle.
Bu oksalit asit gliserin karışımımızı kendimiz yaptık.
Aa,
Bunu yaparken %40 gliserin, %60 su çözeltisine
ay maşallah.
%4 oranında oksalit asit ekledik. Yani yaptığımız işlem 400 gram gliserin, 600 gram su ve 40 gram oksalit asit. Bu şekilde yani 1 litrelik bir sıvı elde ettik. Şimdi bu sıvıları her arıya 30 cc olmak üzere arılara uyguluyoruz.
Şimdi buradaki eksiğimiz ne Furkan Efendi?
Karton koymamışız.
Evet. Burada karton koymamışız.
Üst köpük de yok. Şimdi onları ayarlamamız gerekiyor.
Köpük de yok.
Evet.
Köpüğü olmayan arı sanki biraz daha fazla balı yemiş gibi hissediyorum şu anda.
Köpüğü olmayan arı mı? Yoksa karton olmayan
Köpük, üst köpük. Bu kartondan kaynaklı değil. Kartondan sadece nem için bizim ihtiyacımız.
mı?
Ama üst köpükten dolayı, arıların fazla ısı kaybetmesinden dolayı balı fazla tüketmişler. Bunu ne yapıyoruz? Gözlemliyoruz birebir. Ama fondanımız olsa da şu fondan verseydi iyiydi bunu ama şu an yok. Daha sonra takviyesini yaparız inşallah. Şırıngamız nerede? Şırıngamıza da gliserin oksit asitini çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bu şekilde şimdi kapatmış olalım. Üst kapağımızın da
Üst kapağımızda yine köpük eksik. Şimdi yine onu hemen halledeceğiz.
el yordamıyla düzelteceğiz. Evet. Tam ölçüye göre kesince çok zorlamıyor. Bak. Tam aşağıya indirmiyoruz ki havalandırma deliklerinden hava almasın. Tamam, bu yeterli.
Taşımıza koyduk mu? Çok da arımız kalmadı. Çok da şeyimiz yok ama o yeter herhalde.
Şimdi geçen sene ne yapmıştık?
Evet, geçen sene rulamit kullandık. Yani ondan mıdır, değil midir? Rulamite bağışıklık kazandığı için midir bilmiyorum ama yani bir 10 tane falan 30 arımızdan 10 tane kayıp yaşamıştık. Bakalım bu sene İnşallah.
Bu sene yöntemi değiştirdik.
Bu konuda bize cesaret veren Abbas hocama da teşekkür ederiz.
Evet, kartonumuz eksik.
Meslektaşımız emekli oldu. Arıcılıkla uğraşıyor. Biz de bilgilerinden faydalanıyoruz. Biz de öğretmeniz. Ama işte cesaret başka bir şey. Yaparsak ne olur, yapmazsak ne olur? Herkesin kullandığı geleneksel yöntemlerin yerine yeni yöntemler kullanmak daha faydalı mıdır? Faydalı olduğunu düşünerek biz de bu sene gliserinli oksalik asit kullandık. İnşallah sonucunu Şubat'ta, 1 Şubat'ta göreceğiz. Evet, kartonumuzun biri yok. Nerede var karton?
Evet. Arkadaşlar, gliserin içindeki madde daha az uçucu madde. Yani o yüzden oksalit asit kovan içinde daha uzun süre kalabiliyor. O yüzden gliserin tercihimiz. Evet, arı biraz saldırganlaştı.
Arılarımız ölmesin. Tabii çok karıştırınca böyle bu mevsimde. Oksalit vurduk mu?
Yok. Şimdi buna da vuralım.
Evet, 25 cc'mizi Kapak. Evet, bunda da yok. Bak mesela hiçbir şey koymamışız.
Evet, bu sıra büyük ihtimalle bölme arılarımız.
Çocuk sen mumu yaktın ya.
Rüşvet kovandan devretme arılarımız. Evet, oksalit asit uygulamamıza devam ediyoruz. Son iki kovanın kapaklarında köpükler eksikti. Şimdi hemen onları hallettik.
Evet.
Çok fazla bir işimiz kalmadı.
Hemen kapatıyoruz.
Kapak arkada.
Kapaklarımız nerede? İyi, kapaklar güzel yapmışsın.
Arılar %90 kışa hazır. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Son arımız. Kartonumuz mevcut. Köpük var. Karton, köpük. Kapağımız mevcut. Tamam. Arının ağzı da dar. Salkım da vermiş. Tam oranlamışız.
Az dökülmüş de ama. Evet. Tam oranlamışız. Güzel olmuş.
İki kavanoz yapmıştık arkadaşlar. Tamı tamına yani yetti. 1600 cc idi herhalde. 1600 veya 1500 cc. Hazır.
1500, 900, 600.
Evet.
900 cc su, 600 cc gliserin.
Evet, o şekilde ayarlamıştık.
Evet. Köpüğümüz de tamam olduğuna göre.
Evet, söylemek istediğim bir şey var mı?
Arılarımız kışa hazır sayılır. Şu saclardan üzerlerine koymayı düşünüyorum yağmurdan almak için. Bundan sonra artık 1 Şubat'ı bekleyeceğiz. 1 Şubat olduğunda yeniden kıştan çıkanlarla gaza basıp mevsimi başlatacağız inşallah. Benim tarihim 1 Şubat. Hepinize kolay gelsin. İnşallah Rabbim hepsini çıkarmayı nasip etsin. Şu kıştan hasarsız bir şekilde. Allah kolaylık versin.